Cerir İbni Abdillah radıyallahu anh, ashab-ı kiramın büyüklerinden, diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bir gece vakti açık bir arazide oturuyorduk. Hepimizin dikkatini çekerek buyurdu ki, yukarıdaki ay görünüyor mu demiş. Bakın görüyor musunuz? Ayın da on dördüymüş. Güneş gibi parlıyor. Görüyoruz ya Resulallah demişler. Bakın demiş. Şu ayı buradan seyrettiğiniz gibi cennette Allah'ın cemalini göreceksiniz. Hazır olun o güne buyurmuş. Ama ne edin edin, sabah ve ikindi namazı kaçırmayın demiş. Çünkü sabah ve ikindi namazını kaçıranın göreceği şey değil o. Buyurmuş. Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte. Kardeşlerim, sabah namazı mı bu ya? Buna nasıl ikindi namazı dersin sen? Bu Allah demek Celle Celaluhu. Cemalullah demek. Allah'ı görmek sizin hakkınız olacak. Göreceksiniz ama sabah ve ikindi namazı kaçırmayın buyurmuş. Yine bir hadisi şerifinde Rueybe isimli sahabi diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu duydum. Sabah namazı ve ikindi namazı kaçırmayan asla cehennem ateşi görmeyecektir buyurmuş. Sabah namazı ve ikindi namazı kaçırmayan asla cehennem ateşi görmeyecektir. Orada duran arkadaşlarından birisi, sahabi böyle konuşunca demiş ki, Allah için yemin eder misin, Resulullah mı bunu söyledi demiş. Yemin ederim ki Resulullah böyle söyledi, duydum demiş. Çünkü ucuz bir şey söylemiyor. Sabah ve ikindi namazı kaçırmayan ateşe girmeyecek diyor. Peki bu adam akşamı kaçırdı, sabahı kaçırmayan hiçbir namazı kaçırmaz Allah'ın izniyle. Kilit namaz sabah ve ikindi namazıdır. Cuma namazını kimse kaçırmıyor. Gün ortası zaten. Sabahı uyku işgal ediyor. İkindiyi de günün yoğunluğu, iş yoğunluğu, trafik işgal ediyor. Ta zamanından beri böyleymiş. O zamanlar trafik yoktu ama tarlada işi bitirip eve gitme arzusu vardı. O da bir trafik çeşidiydi. Sabah ve ikindi namazı kaçırmayan delikanlıların anaları babaları ne mutlu size, cennetlik çocuk büyütmüşsünüz.
Elhamdülillah.